İnanılmaz güzel bir senaryoda, inanılmaz harika bir ekiple ve çok profesyonel oyuncu arkadaşlarımla bizim çok eğlendiğimiz ve böyle tadı damağımızda kalan bir çekim süreci yaşadık. Çok gerçek bir şey izleyecekler, öyle söyleyeyim ve kurtulayım. <laughs> Çok küçükken annemin tarzı, babamın tarzı falan oradan hatırlıyorum. Ve bunları tekrar görmek değişik böyle çocuksu şeyler hissettirdi. İyi geldi bana. Çok duygusal biriyim. Ama bunu bildiğim için de her zaman mantıklı kararlar vermeye çalışıyorum. Günün sonunda hangisine karar verdiğimi ben de anlamıyorum açıkçası. <laughs>
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Uzak Şehir'in sevilen oyuncusu Sinem Ünsal'ın yeni röportajından ilk görüntüleri paylaşıyorum. Sinem Ünsal yeni filmi ve dizisiyle ilgili röportaj verdi. Bildiğiniz üzere yakın zamanda Yankı Görünmez El dizisi de gala gecesi yapıldı. Güzeller güzeli oyuncumuz birçok sorunu yanıtladı ve diziyle ilgili de fikirlerini bildirdi. Sinem Ünsal seçtiği projelerde en çok senaryoya ve senaryonun akıcı olmasına dikkat ettiğini söyledi. Başarılı oyuncumuz şu an bildiğiniz üzere Uzak Şehir dizisinde Ozan Akbaba ile başrol paylaşıyor. Alya karakteri çok sevildi. Canlandırdığı karakteri yaşadığını ve tabii ki senaryoyu beğendiğini ve böyle bir dizini kaçırmamak için kabul ettiğini söyledi. İşte arkadaşlar, sizler için sevilen diziden yepyeni kareleri de videomuza ekledik. Uzak Şehir dizisi herkes tarafından sevilen, oldukça reytingli muhteşem bir dizi. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.